Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Trakya Bölge Başkanlığı ile İstanbul Yunanistan Başkonsolosluğu Turizm Ofisi İşbirliği ile Yunanistan'ın Samothraki Adası'na info gezisi düzenlendi. TÜRSAB Trakya Bölge Başkanı Egemen Aydın, İstanbul Yunanistan Başkonsolosluğu Turizm Ateşesi Dimitra Bampali, Trakya bölgesindeki acentacılar, turizm dergileri temsilcileri ve influencerların katılımıyla Samothraki Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen program, TÜRSAB Trakya Bölge Başkanlığı Yönetim Kurulu üyelerinin Samothraki Belediye Başkanı Galatumos Nikolas'ı makamında ziyaret etmesiyle başladı. 3 gün süren organizasyonda Samothraki Adası'ndaki arkeolojik alanları, Büyük Tanrılar Tapınağı müzeleri, yürüyüş yolları, plajları, şelaleleri ve eski şehir merkezi Chora gezildi. Adaya özgü lezzetleri de deneyimleyen ekip, özellikle deniz ürünleri ve adanın meşhur keçi etini çok beğendiklerini ifade etti. Şelaleleriyle ünlü adada dar patikalarda ve terma bölgesindeki tamamen bakir ormanlarda doğa yürüyüşünü deneyimleyen ekip, oksijeni bol olan bu bölgeyi oldukça beğendi. Program hakkında açıklamalarda bulunan TÜRSAB Trakya Bölge Temsil Kurulu Başkanı Egemen Aydın, gerçekleştirilen info gezisinin ardından Samothraki Adası'nın turizm acentaları tarafından daha fazla tercih edileceğine inandığını ifade etti.
Info'yu TÜRSAB Trakya BTK bir birliktelikle yaptı. Yunanistan İstanbul Başkonsolosluğu Turizm Ofisi Ateşesi Sayın Dimitra Bampali'nin davetiyle buradayız. Çok güzel bir organizasyon oldu. Bizlerle birlikte aynı zamanda iki derginin yazarı, aynı zamanda da bazı Instagram'daki influencerlar bizimle birlikteydi. Çok güzel geniş katılım gezi oldu bizim için. Bütün adayı tam anlamıyla tanıdık. Çarşamba günü gelip başlayan bir infomuz var. Öncelikle tarihi yerlerini, güzel bir tapınağı gezdik. Daha sonra otellerini tanıdık ve 3 günlük bir program oluştu bizim için. Çok güzel bir info geçirdik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Samothraki Belediye Başkanı'na ve 3 tane belediye başkan yardımcısı var, 3 kişi. Onlar bizimle son derece iyi ilgilendiler. 3 gün boyunca bizimle birliktelerdi. Çok güzel yemekler yedik. Adayı çok güzel tanıdık, çok güzel gezdik. Yaklaşık yarım saatlik bir yolculukla Dedeağaç'a varıyorsunuz. Dedeağaç Limanı'ndan sabah kalkan bir feribot var. Hemen 2 saat içerisinde adaya varabiliyorsunuz. Dönüş de akşam saatlerinde oluyor. Yani günübirlik biraz yorucu olsa da bir gece konaklamayla çok keyif alabilecekleri, çok sakin bir ada. Geceleri hemen hemen hiç ses yok. Tamamen yıldızlar altında huzura kavuşabileceğiniz bir ada. Biz çok sevdik. İnşallah yarın öbür günkü turlarımızda hem bölge olarak hem TÜRSAB olarak diğer bölgelerden de alternatif oluşturabilecek ve sık sık gelebileceğimiz yeni bir destinasyon olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.